Mehir ağırlığınca altın demek değildir Rabia. İlk defa senden duyuyorum böyle bir sallamayı. Mehir kadının erkekten istediği maddi güvencedir. Ev de ister, araba da ister. Sembolik olarak bir tane kitap da ister. Kendi bilecek iş. Yani boşandıktan sonra verilen paranın önceden verileni. Peşinen verileni. Ha, dalga mı geçmiş ama. İlk defa öyle bir mehir tadı duydum. Ha, onu da ister kız. İşine geliyorsa der. Tabii böyle muhabbetler çirkin geliyor. Ne demek? İlişki için kadın para istiyor. Nerede samimiyet falan gibi geliyor. Ama arkadaşlar evlilik sırasında da zaten bir sürü para harcıyorsun kadına ya da boşanırken falan. O bir güvence. İşler çirkinleşmeden özellikle kadın bir güvence istiyor senden. Onu alıyor. Boşanma için ayrı bir para almıyor. Boşan, boşanmada erkeğin kadına nafaka ödemesi gibi bir şey İslam'da yok. Fakat İslam toplumuna düşen bir görev var. Ee, o kadını istihdam edin der. Ayeti unuttum. Boşanmış kadınların geçimlerini sağlayacak kadar destek olun. O kadınların bir iş bulmalarına, istihdam olmalarına teşvik. Talak hakkı isteyebilir mi? Öyle bir şey görmedim ben işte Kur'an'da. Çünkü başta hem, hem başta mehiri al, hem de boşanırken sonda boşanma hakkı diye bir para iste olmaz. Ha, erkek ne yapsın? Götünü mü versin? Ki zaten evliliği sürdürmek maddi açıdan erkeğin görevidir. Kadın çalışabilir kesinlikle ama kadınınki görev değil, ekstraya giriyor. Erkeğinkisi görev. Ev geçindirmek Kur'an'da erkek için görev. Mehir olarak talak hakkı isteyebilir mi? Ha. Almayacağım sonra yasaklıyorum diyebilir mi? Sanırım diyebilir. Sanırım buna hakkı var. Sanırım bunu yapabilir. Yapmaması için bir şey, bir gerekçe göremiyorum. Ha, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, tam onu sormadınız gerçi ama İslam'da kadın çok rahat boşuyor kadın, erkeği. Erkek ne kadar rahat boşayabiliyorsa kadını, kadın da o kadar rahat boşuyor. Tamamen eşitler bu konuda. Gayet boşanma hakkı var kadının. Hatta büyük sahabe denilen Ebu Süfyan'ı karısı boşuyor. Hint boşuyor. <laughs> Sünnilikte öyle değil ama ya. Sünnilikte ne Kur'an'a uygun Allah aşkına yani. Gayet kadının da boşanma hakkı var. Hatta Kur'an'da kadını kaytaran bayağı bir şey var yani. Konu mesela zina ise, zina ithamı ise kadının sözü baz alınıyor falan. Abi din dersinde boş ol, boş ol muhabbeti açıldı. Hoca bunu da savundu. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Bir toplum bu Kur'an'a ters değil biliyor musunuz? Üç kere boş ol deyip boşanmak ya da bir kere seni boşadım deyip boşanmak Kur'an'a ters değil. Ama sorumluluklarını yerine getirirsin sonra, o ayrı konu. Önemli olan aynı hakkın kadında da olması.
Ben depresyon zamanı YouTube'da Muhteşem Yüzyıl'ın kesitlerini izliyordum. Ee, neydi bizim sevdiğimiz bir ablamız? Deniz Çakır. Lütfi Paşa'yı boşuyordu. Üç kere boş ol, boş ol diyecekken üçüncüde tokadı yiyordu, susturuyordu. Bu kadar basit yani kadının da adamı boşaması. Ama tabii kadının biraz powerful olması lazım. Şimdi Ebu Süfyan'ı boşayan kadın Hint çok güçlü bir kadın. Ebu Süfyan'dan da güçlü bir kadın yani döneminde. E bu bugün de öyle yani. Güçsüz erkeğine bağlı bir kadın nasıl boşasın onu? Bugün de güçlü olman lazım ki herifi boşayabilesin. Biraz güç mücadelesi yani. Evet, taşaklı kadın olması lazım. Ama bu hakka sahip her kadın yani. Bu, kocasını boşama hakkına gayet sahip. Yasaklayan tek bir ayet getirin. Vallahi dinden çıkacağım şu an. O kadar emin konuşuyorum. Kumar, kumar oynamıyorum yani. O kadar emin konuşuyorum.